Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Protokolün değerli üyeleri, saygıdeğer vatandaşlar, saygıdeğer meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, basın mensupları. yirmi bir yirmi iki Mayıs tarihlerini kapsayan Milli Eğitim Bakanlığımız ve Özel İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı kurumlarımızın iki bin on dört iki bin on beş öğretim yılı boyunca gerçekleştirmiş oldukları, yapmış oldukları çalışmaları sergileyecekleri, yine farklı adlar adında, a, a, farklı adlar adı altında gerçekleştirdiğimiz kurslar, TÜBİTAK ve bu benim pro-, eserim projesi kapsamında yürütülen projelerini sunmak ve yine etkinliklerle okullarda yürüyen öğrenme etkinliklerini vatandaşlarımızla paylaşacağı bir öğrenme şöleninde bir arada bulunmuş durumdayız. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Etkinliğimizin öncelikle ilçemize, ilimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Öğrenme şenliği bir yönüyle okullara örgün eğitim adı altında kapalı duvarlar arkasında gerçekleşen öğrenme yöntemleri, metotlarını vatandaşlarımızla paylaşmayı sağlayacak. Yine bir yönüyle okullarımızda gerçekleşen kurslar ve projeleri sunma imkanı sağlayacak. Yine vatandaşlarımızın, öğrencilerimizin okulda ne ile meşgul olduğunu görme imkanı tanıyacak. Özelle öğrenci, veli ve çevre ilişkisini bu vesileyle kurmuş olacağız. Bu konu, bu konuyu çok önemsiyoruz. Bir okulda gerçek öğrenmenin gerçekleşebilmesi için bu öğrenme sürecine velinin ve çevrenin mutlaka dahil edilmesi gerektiğine inanıyoruz. Bunu layıkıyla yerine getiren velilerimiz olduğu gibi sorumluluğunun farkında olmayan veya bu yönü eksik olan velilerimizin de öğrenmeye olan etkisinin toplumdaki en ufak bir olayda, vakada gözlemliyor ve hep beraber tepki ve refleks gösteriyoruz. Bu anlamda tüm vatandaşlarımızın, tüm velilerimizin bu öğrenme etkinliklerde ve faaliyetlerin içinde olmasını, dahil olmasını ve yön vermesini isterken tek başına kendi çocuğumuzun geleceği hazırlamanın toplumun kalkınmasına kafi gelmeyeceği bilinciyle hep birlikte toplumun tüm bireylerini daha iyi eğitim sunabilmek ve geleceğe emin adımlarla ilerleme noktasında bir ortak bilince ulaştırmayı hedefliyoruz bu şenlikle birlikte.
Ben şimdiden bu etkinliğin hazırlanmasına emeği geçen başta yürütme komisyonu üyelerine, akabinde kurum yöneticilerine ve emek sarf eden meslektaşlarım, öğretmenlerimize, yine başarıyla bu eserleri ortaya koyan sevgili öğrencilerimize ve bu süreçlere dahil olan öğrenci velilerimize yürekten kutluyor, teşekkür ediyorum. Yine bu alanın bize tahsisi ve ilçemizde eğitim alanında yapılan yatırımların artmasına katkı sunan, şu anda aramızda yok ama her an yanımızda hissettiğimiz ilçemiz belediye başkanımız Sayın Şenol Kul Beyefendi'ye, yine her öğretim etkinliğinde ve öncesinde bizlere destek olan ve okullarımızla bizlerle iç, iç içe olan değerli kaymakamımız Sayın İlyas Gün Beyefendi'ye ve yine sponsorluk ve farklı adlar adı altında okullarımıza farklı şekillerde destek veren esnafımız, sivil toplum örgütleri ve paydaşlarının hepsine tek tek teşekkür ediyor. Etkinliğimizin hepiniz için güzel anılara e, imkan tanımasını diliyor. Başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum.